Yine doğanın sesine kulak vereceğimiz, birbirinden farklı manzaraları ekranlarınıza taşıyacağımız yeni bir bölümle daha karşınızdayız. Yeşil Ekran başlıyor. Dünya nüfusunun bu yılın sonuna varmadan sekiz milyara ulaşması bekleniyor. Üstelik son bir milyarlık artış sadece on bir yılda gerçekleşti. Sürdürülebilir yaşam için ekosistemin vazgeçilmezi olan arıların popülasyonu ve çeşitliliği ise insan nüfusunun aksine giderek azalıyor. Ülkemizde arıcılığın desteklenmesi, yaygınlaştırılması ve gıda güvenliğinin sağlanması amacıyla önemli adımlar atılıyor. Orman Genel Müdürlüğü'nün iki bin on yılında Türkiye'nin farklı noktalarında hayata geçirdiği Bal Ormanı projesi de bunlardan biri. Edirne'de bulunan Süloğlu Bal Ormanı ise en güzel örneklerinden. Şu anda Edirne'de bulunan Süloğlu Bal Ormanı'ndayız ve yanımızda da Orman Genel Müdürlüğü'nden bir isim var. Ee, Ekosistem Hizmetleri Daire Başkanı Özgür Balcı bizimle birlikte. Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Bal ormanı deyince ne anlıyoruz?
Evet, e, bal ormanı aslında ülkemiz arıcılığının desteklenmesi, arı ve arı ürünlerinin sürdürülebilir şekilde toplumun kullanımına sunulması, e, gıda güvenliğinin sağlanması açısından e, arıcılarımızı destekleyen bir servis alanı yönetimi itibariyle yapılan kuruluşlarımızdır. Yani Orman Genel Müdürlüğü'nün bir fonksiyon dahilinde yönettiği alanlardır. Buradaki fonksiyon bal üretim fonksiyonudur. Dolayısıyla e, iki bin on yılında yapmış olduğumuz e, çalışmalarla e, bugün altı yüz doksan sekiz tane bal ormanı e, tesis ederek e, arıcılarımızın hizmetine, ülkemizin e, kalkınmasına hizmet eder e, noktada hizmete açtık.
Edirne'deki bal ormanlarından birinde şu anda Karaçalı balının peteğini elimde tutuyorum. Üstünde onlarca arı var.
Hemen yanı başımızda bulunan meşenin bir ballı bitkidir aslında. Hemen etrafımızda bulunan doğal floradaki çiçekler polen kaynağı itibariyle arıcılarımızın, arıların faaliyet alanıdır. Dolayısıyla bu ekosistem bütünlüğünü koruyarak arıcılarımızın en yüksek hasılayı elde ettiği alanlar oluşturmaya çalışıyoruz.
Bal ormanlarının flora yapısı nasıl ve hangi ballar üretiliyor burada?
Buradaki bal verimini destekleyecek nitelikte de ağaçlandırma yapıyoruz.
Yani buranın bal verimini artırıcı e, türler kullanıyoruz. Örneğin ıhlamur, kestane gibi, lavanta, adaçayı, kekik gibi türler kullanarak ballı bitkileri sahada artırıp arıların daha fazla verim e, almasını sağlıyoruz.
Burada yaptığınız çalışmaların arıcılığa ve arı popülasyonuna nasıl bir etkisi var?
Bunu istatistik olarak ifade edebilirim. Bal ormanları kurumsal politikamızın başlangıcında yetmiş bin ton civarında olan bal verimi bugün yüz on bin tonlara kadar çıktı. Dolayısıyla hem arıcılarımızın sayısı arttı hem de koloni sayısı arttı. Arılar ayrıca orman ekosisteminin geleceği için de çok önemli canlılar. E, tozlaşma dediğimiz tohum üretiminin e, oluşabilmesi için e, arılar olmazsa olmaz. Einstein'ın bir sözü var. Arılar dünyadan üç yıl çekilirse dünyada bitki örtüsü kalmaz.
Dünya ile Türkiye'yi kıyasladığımızda nerede yer alıyoruz arıcılık konusunda?
Dünyada çam balında lideriz. Ardımızdan Yunanistan geliyor yüzde on dünya ihtiyacını karşılayarak.
Ben bal ormanında arıcılık eğitimleri veriyorum. Ve burada en doğru şekilde bizler arılara nasıl yaklaşabiliriz? Doğru ürünleri en kaliteli şekilde nasıl üretebiliyoruz? Onların eğitimlerini veriyorum. Baktığımızda doğal, kalıntısız balı nasıl üretebiliriz? Ve biz arıcılıkta hiçbir şekilde e, kimyasal ilaçları kullanmıyoruz. Kültürel mücadele yöntemlerini kullanıyoruz ve e, doğal, organik ballarımızı bizler e, bu bal ormanında üretmekteyiz.
Bal ormanının katkısını şimdi bir de profesyonel bir isimden dinleyelim. Hüseyin Bey yıllardır e, arıcılıkla uğraşıyor. Hem hikayenizi dinleyelim hem ne zamandır bu işi yapıyorsunuz ve bal ormanı size nasıl bir katkı sağladı?
Bal ormanı bize katkısı şöyle yani arılarımız çeşit bulduğu için e, bu sefer arılar daha sağlıklı hem de bal da çok güzel oluyor. Aroması, kokusu değişik oluyor. Doğal bal e, olmuş oluyor hepsi.
Doğanın mucizesi olarak nitelendiriliyor elbette ki bal. İlk defa en doğal haliyle elimde tuttuğumu söyleyebilirim. Şimdi de buradan bu petekleri götüreceğiz ve bal sağımını gerçekleştireceğiz. Ergün Bey buradaki kovanların sahiplerinden biri ve beş ay boyunca buradaki bitkilerin özlerinden elde edilen bal şimdi burada sağlayacak. beş ayın ardından ilk hasat bugün gerçekleştiriliyor. Kendisinden öğreneceğiz nasıl gerçekleştiriliyor bu hasat.
Ee, arının yapmış olduğu balı suyunu uçuruyor. Ondan sonra sırlıyor. Bu tam bal oluyor. Şimdi bu balın üzerindeki sırları alacağız. Ondan sonra makinemizde sağacağız. Şöyle yavaş yavaş.
Peteği sırlarından arındırdık. Şimdi ise makineye koyacağız ve balın sağımını tam olarak gerçekleştireceğiz. Bir yıllık emeğin ardından ilk hasadı gerçekleştirdik. İşte doğanın mucizesi.
Türkiye'den ve dünyadan derlediğimiz güncel çevre olaylarından oluşan kısa bir tura çıkacağız şimdi de.
Türkiye'de kuraklık yüzünden birçok göl kuruma noktasına geldi. Kuraklığın etkilediği noktalardan biri de Van Gölü. Son yıllarda azalan yağış ve artan buharlaşma nedeniyle gölün su seviyesi düşmeye başladı. Hal böyle olunca bazı barınaklarda balıkçı tekneleri de karaya oturdu. Tuşba ilçesindeki bir barınakta ona yakın tekne göle açılamadı. Balıkçılar teknelerini kendi imkanlarıyla kurtarmaya çalıştı. Ağrı Dağı'ndaki buzullar yaban hayvanlarına can suyu oluyor. Yazın erimeye başlayan buzullar, Ağrı Dağı Milli Parkı'ndaki sulak alanları besliyor. Kuş, balık, sürüngen ve kemirgenler kavurucu sıcağın etkili olduğu bölgede serin dağ suyuyla hayat buluyor. Dünyanın akciğerleri olarak bilinen Amazon ormanlarında yangınlar artışta. Yangınlar Ağustos ayında iki bin on yılından bu yana en yüksek seviyeye ulaştı. Brezilya Ulusal Uzay Araştırma Ajansı, Ağustos'un ilk otuz gününde uydu aracılığıyla otuz bir bin beş yüzü aşkın yangın uyarısı kaydedildiğini açıkladı. Bu iki bin on yılından bu yana en çok yangın çıkan Ağustos ayı olarak kayıtlara geçti. Yetkililer ormansızlaştırılan alanların temizliği için başlatılan yangınların yayıldığına dikkat çekiyor. Yangınlardaki artış Brezilya'da Ekim ayında düzenlenecek başkanlık seçimlerinin öncesinde dikkat çekiyor. Uzmanlar ve çevre aktivistleri tahribatla ilgili Brezilya Devlet Başkanı Jair Bolsonaro'yu sorumlu tutuyor. Arjantin'deki Valdes Yarımadası sahilleri balıkçılık sektörünün sebep olduğu plastik atıklar nedeniyle neredeyse çöplük haline geldi. Deniz memelilerinin korunması için UNESCO tarafından Dünya Mirası listesine alınan adada binlerce canlının hayatı risk altında. Plastik çöp yığını fokların, balinaların ve diğer birçok deniz memelisinin yaşam döngüsünü doğrudan etkiliyor. Biyolojik Çeşitlilik Merkezi'ne göre her yıl binlercesi plastik yuttuktan veya plastiğe yakalandıktan sonra ölüyor.
Küresel ısınmanın etkileri tüm dünyada kendini göstermeye devam ediyor. Bilim insanları küresel ısınma nedeniyle eriyen Grönland buzuluyla ilgili çarpıcı bir araştırma yayınladı. Buna göre insanoğlu ne yaparsa yapsın, Grönland'daki buzul erimesi nedeniyle dünyadaki deniz seviyesinde en az yirmi yedi santimetrelik yükselme meydana gelecek. Kimi yerlerde bu oran yetmiş sekiz santimetreye kadar çıkabilecek. Bilim insanları Grönland'daki buz örtüsünün yüzde üç virgül üçüne tekabül eden yüz on trilyon tonluk buzun eriyeceğini öngörüyor.
Yeşil Ekran'ın bu haftada sonuna geldik. Haftaya daha iyi manzaralarla karşınızda olmak umuduyla. Hoşça kalın.